Alya hiçbir zaman kolay bir kadın olmadı. Hep zordu.
Lütfen. Bak senden nefret etmek istemiyorum.
Benden zaten nefret etmiyor musun Alya? Alya çık.
Bak güvenliği çağırırım.
Ambulans çağır.
Sen medeniyetten nasibini almamış bir canavarsın.
Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İbrahim Öztekin. Videoya başlamadan önce sizden rica ediyorum, kanalımıza abone olup yorum yapmayı, bildirimleri açmayı, beğeni atmayı unutmayın derken şimdi baktığımızda arkadaşlar evet, yani olayı görüyoruz, açıkçası anlatmaya da gerek yok da Cihan ve Alya arasındaki çatışma, tartışma büyüyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yani Alya'nın doktorla yine aynı odada bulunması olay yarattı, olay çıkarttı. Cihan'ın nasıl davrandığını görebildik. Bu gitgide arkadaşlar araları daha da çok açılacak. Açılmanın sebebi de bu şekilde davranış ve Alya'nın o doktora karşı yapılan artık ilgisi, bu ilgi Cihan'ın zoruna gitmesinden dolayı Cihan da sürekli buna karşı çıkacağı için işte tam bu noktada arkadaşlar gitgide araların açılması başlayacak ve Alya daha da çok bu kendini bilmez doktora doğru yanaşmaya devam edecek arkadaşlar. Peki şimdi bunları geçelim, bir de Zerrin, Kaya ve Demir'in olayına geçiyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Zerrin artık sürekli artık eş değiştirmeye karar verdi herhalde. Kaya'yı artık tamamen herhalde sildi. İlk önce diğer kişiydi, onunla evlenecekti. Sonra o şimdi piyasadan çıktı. Bu sefer piyasaya Demir girdi. Kaya her zaman boşta kalan, yani sapsız bir küreğin sapı mı küreksiz, yani öyle diyorlar ya, bir şeye sap değil açıkçası. Zerrin onu o şekilde görüyor. Peki sizce Zerrin Demir'le evlenecek mi? Evlenirse Kaya bunları sağ bırakır mı? Kaya onların yanına bırakır mı? Bunları sizce nasıl olacak, nasıl oluşacak? Zerrin kendi şeyiyle adım atmadığı için, ailesine göre adım attığı için Zerrin Demir'le evlenecek. Peki Kaya hangisini öldürecek? Bunları tabii ki ilerleyen sürelerde anlayacağız. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bunları yorumlarda konuşalım arkadaşlar. Bir de Instagram'da İbrahim Öztekin TV bizim Instagram hesabımız var. Oradan da bizi takip etmeyi unutmayın diyorum. Hoşça kalın, dostça kalın.